Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Ülker'in, Selçuk Ecza'nın, Akiş GYO'nun ve Emlak Konut GYO'nun açıklanan ikinci çeyrek finansal sonuçlarından bahsedeceğim. Ülker'le başlayacak olursak, bugün gıda sektörünün devlerinden Ülker'in 2025 yılı ikinci çeyrek finansal sonuçlarına detaylı bakacağız. Şirketin karı beklentilerin üzerinde gelse de operasyonel tarafta bazı zayıflıklar göze çarpıyor. Gelin detaylara birlikte göz atmış olalım. Net karla başlayalım. Net kar beklentileri aştı. Ülker UMS 29 kapsamında ikinci çeyrekte 722 milyon TL net kar açıkladı. Bu rakam geçen yılın aynı dönemindeki 1.7 milyar TL'den düşük olsa da piyasa beklentisi olan 502 milyon TL'nin çok üzerinde gerçekleşmiş oldu. Yani analistlerin öngörüsünü aşan bir karla karşı karşıyayız. Gelirler ve satışlara da bir göz atalım. Şirketin net satışları %11,5 artış göstermiş, 23.06 milyar TL'ye yükselmiş durumda. Bu rakam hem bizim hem de piyasa beklentilerine oldukça yakın açıklandığını gösteriyor. Satışlarda özellikle Türkiye operasyonları %11'lik bir büyüme göstermiş. Uluslararası operasyonlarda zayıf geçen yıla kıyasla da %13'lük bir artışla katkı verdiğini gözlemlemiş olduk. FAVÖK ve marja bakalım. Konsolide FAVÖK yıllık bazda %15 daralmış, 3.4 milyar TL'ye gerilemiş durumda. Marjlarda ise yaklaşık 450 baz puanlık bir düşüş söz konusu. Türkiye operasyonlarında da FAVÖK marjı 300 baz puan, yurt dışı operasyonlarında ise tam 800 baz puan daralma yaşamış durumda. Özellikle tabii burada artan kur farkı zararları ve düşük parasal kazançlar karlılığı baskılamış olarak öne çıkıyor. Nakit akışı ve borçluluktan da söz edelim. Operasyonel nakit akışı 1.3 milyar TL ile burada toparlanma göstermiş. Yatırımlardan gelen nakit akışları birlikte serbest nakit akışı da 2.4 milyar TL'ye ulaşmış durumda. Ancak borçluluk tarafına bakıyoruz. Net borcun FAVÖK'e oranı 1.8'den 1.9'a yükseldiğini görmüş olduk. Toparlayacak olursak Ülker net kârda beklentileri aştı. Ama operasyonel kârdaki tarafında özellikle FAVÖK marjındaki düşüş tabii ki de dikkat çekici. Yani tablo hem pozitif hem de temkinli sinyaller içeriyor. Diğer bir şirketimiz olan Selçuk Ecza ile devam edecek olursak, Selçuk Ecza 2025 yılı ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıklamış oldu. Şirket ikinci çeyrekte 321 milyon TL net zarar açıkladı. Piyasa 201 milyon TL zarar bekliyordu. Geçen yılın aynı döneminde de 179 milyon TL zarar açıklamıştı. Yani zarar tarafında bir artış söz konusu. Burada dikkat çeken tabii noktalar var. Birisi şu ki aslında şirketin net finansal giderleri yıllık bazda baktığımda %87 gerilemiş durumda. Parasal kayıplarda %28 bir azalma söz konusu. Yani finansal kalemlerde bir iyileşme var diyebiliyoruz.
Ama bu pozitif gelişmeler operasyonel taraftaki tabii zayıflık ve yüksek vergi giderleriyle tamamen gölgede kalmış durumda. Geçen yıl bu dönemlere baktığımızda 838 milyon TL'lik bir vergi geliri yazıldığını görüyoruz. Bu yıl 214 milyon TL'lik vergi gideri oluşmuş. Tabii bunun nedeni de geçen yılki yüksek tutarlı ertelenmiş vergi gelirlerinin bu sene tabii olmaması. Dolayısıyla da alt satırda tabloyu ağırlaştıran en önemli etkenlerden biri de bu kalem olmuş. Şimdi detaylara bakalım. Gelirler ciro tarafında piyasa beklentilerine paralel rakamlar açıklandı. 2025 yılının ikinci çeyreğinde gelirler 36.1 milyar TL oldu. Geçen yıla göre %7 bir artış var burada ama bu çeyrekte, yani bir önceki çeyreğe göre %9 düşüş olduğunu da gözlemlemiş olduk. Yıllık artış daha çok geçen yılın düşük baz etkisinden ve tabii toptancı marjlarındaki düzenlemelerden de kaynaklanıyor. Çeyreksel düşüş ise envanter kazançlarının azalması ve pazar payı kaybıyla da açıklanmış durumda. Karlılığa bakalım. Burada da en kritik nokta ise tabii karlılık tarafı olmuş. FAVÖK 652 milyon TL olarak açıklandı. Bu da yıllık bazda baktığımızda %24'lük bir gerilemeye de denk geliyor. FAVÖK marjına bakıyoruz. %1.8'e kadar gerilediğini görüyoruz. Geçen yıl bu oran %2,5 seviyelerindeydi. Buradaki düşüşün sebeplerine baktığımızda da tabii ki de enflasyonist baskılar, Euro TL'deki hareketler ve en çok da ilaç fiyatlarının zam gelmemesi olarak öne çıkıyor. Özetleyecek olursak Selçuk Ecza ikinci çeyrekte zayıf bir tablo sundu. Gelirlerde kısmi artış olmasına rağmen operasyonel karlılığın ciddi şekilde gerilemesi ve net kar tarafında yüksek zarar piyasa için olumsuz bir sürpriz oldu diyebiliriz. Diğer bir şirketimiz olan Akiş GYO'ya geçecek olursak, Akiş GYO 2025 yılı ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket bu dönemde gelirlerini reel olarak arttırmayı başarmış olarak duruyor ama net kar tarafında bir gerileme yaşanmış. Gelin detaylara birlikte göz atalım. Gelirler ve AVM performansına bakacak olursak Akiş GYO 2025 yılının ikinci çeyreğinde 1 milyar 27 milyon TL gelir açıkladı. Bu rakam geçen yılın aynı dönemine göre %5 reel artış anlamı taşıyor. Büyümenin ana kaynağı ise tabii ki de Akasya AVM oldu. Burada kira gelirleri %6.3 artış kaydetti. Buna karşın Akbatı AVM kira gelirlerinde %2.7'lik bir düşüş görüyoruz. Karlılığa bir göz atalım. Brüt kar 780 milyon TL'ye ulaşmış durumda. Yıllık bazda burada %6 bir artış söz konusu. Brüt kar marjı ise %76 seviyelerinde sabit kalmış. FAVÖK ise geçen yılın aynı dönemine göre %4'lük bir artış göstermiş. 707 milyon TL olmuş fakat FAVÖK marjı yaklaşık 1 puan gerileyerek %68.9'a düşmüş durumda. Net dönem karı da yıllık bazda %11 düşüşle 631 milyon TL olarak kayda geçmiş. Tabii burada iki önemli faktör var.
Net parasal kazanç geçen yıl 248 milyon TL iken bu yıl 65 milyon TL'ye gerilemiş durumda. 2025'te de bir yürürlüğe giren yeni GYO vergi düzenlemeleri nedeniyle de 111 milyon TL vergi gideri yazılmış. Sonuç olarak da tüm bunlarla net kar marjı %61,5'a gerilemiş. Geçen yıl tabii %72 seviyelerindeydi bu rakam. Borçluluk tarafına da bakalım. Net borç geçen yıl 1.4 milyar TL'den 1.25 milyar TL'ye gerilemiş durumda. Net borcun FAVÖK oranı da 0.44 seviyesine inmiş oldu. Yani oldukça sağlıklı duruyor. Toparlayacak olursak Akiş GYO gelirlerini reel olarak arttırsa da net kârda bir düşüş yaşanmış durumda. Ancak şunu da hatırlatmak lazım. Şirket şu anda net aktif değerine göre de %54 iskonto ile işlem görüyor. Bu oran son 5 yıl ortalamasının yani %24'ün oldukça üzerinde. Son şirketimiz olan Emlak Konut GYO'ya da bir göz atalım. Emlak Konut GYO 2025 yılının ikinci çeyrek finansal sonuçlarını açıkladı. Şirket bu dönemde hem gelir hem de karlılık tarafında ciddi bir sıçrama yaptı. Gelin detaylara bir göz atalım. Hasılatta rekor artışlar var. Emlak Konut bu çeyrekte 23.7 milyar TL gelir açıkladı. Geçen yılın aynı döneminde bu rakam sadece 6.8 milyar TL'ydi. Yani hasılatta yıllık bazda neredeyse 4 kat bir artış gördük. En büyük katkı da anahtar teslim konut ve ticari ünite satışlarından geldi. Bu kalem bir yılda 328 milyon TL'den 13.3 milyar TL'ye fırlamış oldu. Arsa satışlarında da tabii bir güçlü artış yaşandı. 4 milyar TL'den 8.6 milyar TL'ye çıktı arsa satışları. Buna karşılık müşavirlik, asansör satışları ve kira gelirlerinde de düşüşler gördük. Karlılık tarafına bakalım. Brüt kar 3 milyar TL'den 8.8 milyar TL'ye yükseldi. Orada da bir sıçrama var. Ancak düşük marjlı anahtar teslim projeler nedeniyle brüt kar marj tarafı %44'ten %37'ye bir gerileme gösterdi. Faaliyet giderlerine bakalım, %25 arttığını söyleyebiliyoruz ama gelirlerdeki artış sayesinde FAVÖK 1.9 milyar TL'den 7.4 milyar TL'ye çıkmış durumda. FAVÖK marjı da %31.3 oldu. Yani geçen yıla göre 3 puan daha yüksek gerçekleşti diyebiliyoruz. Karlılığa da bakacak olursak net dönem karı 1.3 milyar TL'den 6 milyar TL'ye yükselmiş. Burada en önemli destekleyici faktör geçen yılki 1.7 milyar TL'lik parasal zararın bu çeyrekte 1.3 milyar TL kazanca dönüşmesi olmuş. Diğer bir yandan da tabii artan borçluluğa paralel olarak 2.3 milyar TL'lik finansman gideri ve yüksek vergi yükü net karı biraz aşağı çekmiş durumda. Borçluluk ve ön satışlara bakalım. Orada da net borç 5.3 milyar TL'den 13.1 milyar TL'ye çıkmış. Tabii buna rağmen net borcun FAVÖK oranı da 0.44 ile düşük seviyede kalmış oldu. Yılın ilk yarısında ise şirket 47.6 milyar TL'lik ön satış yapmış durumda. Bu da yıl sonu hedefinin yani %62'si anlamını taşıyor. Arsa satış hedefi şimdiden aşılmış durumda. Net kar hedefi olan da 12 milyar TL ise şimdiden yaklaşıldığını söyleyebilirim. Toparlayacak olursak Emlak Konut bu çeyrekte gelirlerini ve karlılığını çok güçlü bir şekilde arttırdı. Net aktif değerine göre hala %33 iskonto ile işlem görüyor. Bu da son 5 yıl ortalaması olan %20'nin üzerinde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.